İkinci Dünya Savaşı konularında Almanya işleniyorsa Hermann Göring ismini muhakkak duyarsınız. Alman askeri tarihinde ismi hem Birinci Dünya Savaşı hem de İkinci Dünya Savaşı'nda yer almış olan Hermann Göring'i kanalımızda incelediğimiz özellikle Luftwaffe ile ilgili videolarda çokça duydunuz. Genellikle eleştirdiğimiz Hermann Göring'i inceleyen tarihçiler de Hermann Göring'in hayatını ikiye ayırıyorlar. İlk bölümde gerçekten Almanya'ya yararlar sağlayan, ikinci bölümde ise kendi egoları yüzünden Almanya'ya zarar veren bir Hermann Göring. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın en popüler figürlerinden biri olan, günümüzde o dönemin en çok tartışılan kişilerinden biri olmaya devam eden Hermann Göring'in hayatını incelemeye çalışacağız. Hermann Göring Bavyera'da doğdu ve babası diplomatik müfreze subayıydı. Babası Haiti'de görevdeyken Hermann'a hamile kalan annesi çocuğunu Almanya'da doğurmak için Almanya'ya dönmüştü. Hermann doğduktan altı hafta sonra ise annesi Haiti'ye geri döndü ve Hermann'a aile dostları bakmaya başladı. üç yıl ailesinden ayrı kalan Hermann babasının emekli olması ile ailesine kavuşabilmişti. Babasının Afrika'da tanıştığı Yahudi asıllı Hermann Epstein, Hermann Göring'in ailesine oturduğu kalede bir ev vermişti. Hermann Epstein daha sonra ise Hermann Göring'in annesiyle metres hayatı yaşamaya başladı. Epstein özellikle Hermann Göring'e pahalı hediyeler alıyordu ve Hermann Göring'i çokça şımartıyordu. Hermann Göring çocukluğunda ne istediyse sahip olduğu bir çocukluk yaşamıştı ve bu hayata sahip olmasındaki en önemli kişi de Yahudi asıllı vaftiz babasıydı. Hermann Epstein Hristiyanlık inancını benimseyen, ilerideki ırk yasalarına göre yarım Yahudi olarak kabul edilecek bir sınıftandı. Şimdiden Yahudi bir kişinin elinde büyüyen birisi nasıl Yahudi düşmanı oldu diye soranlar olabilir. Bu konunun cevabını videonun ilerleyen bölümlerinde rahatça anlayabileceksiniz. Hermann Göring arkadaşlarıyla oyun oynayacak çağa geldiğinde devamlı olarak askercilik oynamayı isteyen ve bu oyunlarda hep galip gelen tarafta olan bir karakter sergiliyordu. Ayrıca okulla arası hiç iyi değildi ve derslerine çalışmayan tembel bir öğrenciydi. on iki yaşına geldiğinde ise askeri okula gönderilen Hermann Göring tembel bir öğrenciyken birden askeri okulda sınıfın birincisi oldu. on dokuz yaşında mezun olan Göring, Prens Wilhelm Piyade Alayı'nda subay olarak göreve başladı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla ön cephe için gönüllü olan Göring, savaş devam ederken hastalandı ve askeri hastanede tedavi görmeye başladı. Hastanedeyken ziyarete gelen yakın bir arkadaşı uçuş müfrezesinde görevliydi ve Hermann Göring'e uçakları anlattığında Göring hastaneden çıkar çıkmaz uçuş müfrezesine başvuruda bulundu. Uçuş eğitimlerini başarıyla tamamladıktan sonra çok iyi bir pilot olduğu gözlenen Göring'e bin dokuz yüz on yedi yılında müfreze komutanlığı verilmişti. bin dokuz yüz on sekiz yılında ise savaşta yirmi uçağı düşürmüş ve Pour le Mérite ya da Blue Max olarak bilinen Almanya'nın en yüksek madalyalarından biri verilmişti. Alman askeri tarihinin en iyi pilotu olarak görülen Kızıl Baron lakaplı Manfred von Richthofen'ın ölmesi üzerine Göring Almanya'nın en büyük uçuş filosunun başına getirildi ve sadece yirmi beş yaşındaydı. O dönemde bütün Almanya'ya kartpostalları dağıtılıyordu ve artık çok ünlü biri olmuştu. Fakat Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda yenilgiyi kabul etti ve Göring'in filosu da dağıtıldı. Göring Almanya'da kahraman olarak karşılanmayı beklerken hava kuvvetleri tamamen dağıtılmıştı. Almanya'da iş bile bulamayan Göring Danimarka'ya deneme pilotu olarak gitmeye karar verdi. Ardından gösteri uçuşlarında yer alarak İskandinavya ülkelerinde gezinip durmuştu. Göring bu dönemde aşırı derecede mutsuz, lüks yaşadığı hayatından çok uzak bir hayat sürmüştü. Göring'in hayatındaki dönüm noktalarından biri ise bin dokuz yüz yirmi yılında İsveçli Kont Erik Rosen'ın bir uçuş için Hermann Göring'i tutmasıyla başladı. kırk beş dakikalık bir uçuş yapacakken kötü hava şartları yüzünden üç saat süren uçuş sonunda Göring buz tutmuş bir göle inmeyi başarmış ve Kont Rosen Göring'i şatosuna davet etmişti. Göring burada Kont Rosen'ın baldızı olan Karen von Koskull ile karşılaşır ve ikili birbirini görür görmez birbirlerine aşık olurlar. Karen evlidir ve küçük bir oğlu vardır. Fakat Hermann Göring Karen'in başını döndürmüştür. Karen kocasından boşanır ve soylu bir aileden gelmesine rağmen bütün haklarından vazgeçerek Hermann Göring ile evlenir ve ikili Almanya'ya yerleşir. Göring Almanya'da birçok eski asker gibi politikayla ilgilenmeye başladı ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında Münih'te düzenlenen bir politik toplantıda daha çok küçük bir parti olan Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi lideri Adolf Hitler'le tanışır. Hermann Göring Hitler'den çok etkilenmişti fakat o dönemde aslında Hitler'in Göring'e daha çok ihtiyacı vardı. Çünkü parti adını daha Almanya'ya duyuramamış, var olma çabası içinde bir partiydi. Hermann Göring ise Birinci Dünya Savaşı'nın kahraman pilotuydu ve parti için Göring taraftar kazanmak amacıyla bir reklam yüzü olacaktı. Ayrıca Hermann Göring'in bir artısı daha vardı. Çok konuşkan ve konuştuğu insanları çabuk etkileyebilen bir karakterdi. Göring'in eşi Karen de soylu bir aileden yetiştiği için üst sınıf kişilerle iyi ilişkiler içindeydi. O dönemde Hermann Göring'in partideki rolü tamamen zengin iş adamlarını etkilemek üzerineydi. Eşi Karen'in verdiği ev partileri o dönem dillere destan olmuştu. İşte Hermann Göring'in aşırı lüks düşkünlüğü o dönemlerde başlamıştı. Ama Göring partinin büyümesiyle önemli bir konum istiyordu ve Hitler Göring'i S A olarak bildiğimiz fırtına birliklerinin başına getirdi. bin dokuz yüz yirmi üç yılına gelindiğinde ise Almanya Ekonomik olarak tamamen çökmeye başlamıştı ve parti yetkilileri yönetimi ele geçirmek için bunu bir fırsat olarak gördüler. Tarihte birhane darbesi olarak anılan olayda üç bin kadar S A üyesi ve partinin önde gelenleri Münih'teki hükümet bürolarını zorla ele geçirip yönetime el koyacaktı. Fakat yaşanan küçük çatışmalar sonunda olaylar sona erdi ve Hermann Göring kasığından yaralandı. Bu darbe girişimi sırasında Hermann Göring ön saflarda yer alan ve darbeyi organize eden en önemli kişilerden biriydi. Bu da ileriki dönemde Hitler tarafından unutulmayacak bir özveriydi. Darbe girişimi başarısız olduktan sonra Almanya'da parti tamamen yasaklandı ve Hitler tutuklandı. Göring ise arkadaşları tarafından Almanya dışına kaçırılmıştı ve savaş kahramanı iken birden Almanya'da aranan bir suçlu haline gelmişti. Hermann Göring'in aldığı yara o kadar acı veriyordu ki tek çaresi morfin kullanmaktı ve artık bağımlı hale gelmişti. Karısı ile birçok yolculuk yaptıktan sonra İsveç'e giden Göring, Karen'in hastalanması ile iyice çıkmaza girmişti. Morfin bağımlılığı yüzünden de akıl almaz tavırlar sergilemesi sonucu İsveç'te üç ay akıl hastanesine yatırılmıştı. Karen'in ısrarları ve yazdığı etkili mektuplar sonunda Hermann Göring bu bağımlılığından tam olarak kurtulmasa da durumu daha iyiydi. Ama Göring'in tedavi masrafları ikiliyi mali olarak bitirmişti. Özellikle Karen'in kişisel eşyalarının neredeyse hepsi satılmıştı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılına gelindiğinde Hitler ve partisinin yasakları çoktan kalkmış, hatta parti daha popüler bir hale gelmişti. Göring'in yapacak bir işi yoktu ve tek çıkar yol Almanya'ya gidip tekrar parti içinde yer almaktı. Almanya'ya döndüğünde ise Hitler memnuniyet içindeydi ve Göring eski görevine, yani partinin zengin iş adamları içinde reklamını yapmaya devam edecekti. Göring çifti tekrar özledikleri lükse kavuşmuşlardı. Aslında bu dönem Göring'in değil tamamen eşi Karen'in başarısıydı ve Hitler Karen'i çok çok seviyor, sık sık Karen ile sohbet etmek için Göring'in evine geliyordu. Bu ilgiden Karen de Hermann Göring de çok memnundu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı seçimlerinde ise Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi'nden parlamentoya on iki kişi seçilmişti ve bunlardan biri Hermann Göring'ti. Ve Göring Hitler'in sağ kolu haline gelmişti ve servetine servet katıyordu. Fakat eşi Karen o dalgalı dönemde çok hastalanmıştı. İsveç'te tedavisine devam edilen Karen bin dokuz yüz otuz bir yılında öldü ve Göring Karen'in yanında değil Almanya'daydı. Ama Almanya'ya gitmesini Karen istemişti. bin dokuz yüz otuz iki yılında Almanya'da yapılan seçimlerde ise parti on üç milyon oy almıştı ve Göring parlamento başkanı oldu. Göring'in buraya kadarki kariyerine baktığımızda bir yükselen, bir düşen, tekrar yükselen dalgalanmalar içinde bir hayat görüyoruz. Ama o dönemlerdeki yükselişlerde en büyük başarı eşi Karen'e aitti ve Karen artık ölmüştü. Hitler bu seçimde iyi bir oy almasına rağmen Hindenburg tarafından şansölye olarak atanmıyordu. Hindenburg'a en büyük baskı yapanların başında ise Hermann Göring gelmekteydi. Hitler sonunda şansölye yani başbakan seçildi ve Göring Almanya'nın en köklü bölgelerinden biri olan Prusya'nın İçişleri Bakanı oldu. Yani Prusya'yı Göring yönetecekti. Ayrıca Alman polis gücü de Göring'e bağlanmıştı ve Göring kendisine sadık S A milislerini polis teşkilatına yerleştirmeye başlamıştı. İşte bu dönemde parti iyice yükseliyordu ama Hitler'e yakın olan kişiler de çoğalmaya başlamıştı. Hitler'e yakın olmak ve güç kazanmak için yönetim kadrosundaki entrikalar da bu dönemde başlamıştı. Göring o zamanlar Hitler'in göz bebeğiydi ama en önemli sıkıntısı Berlin'den uzak olmaktı. Berlin'de olayların içinde olmayacağından popülaritesini kaybedebilirdi. Bu durumun da büyük bir etkisiyle Hitler'le görüştü ve parti içinde tam bir kontrol mekanizması sağlanması için Alman Gizli Devlet Polisi Gestapo'nun kurulmasına ön ayak oldu. Ayrıca Gestapo da Göring'e bağlanmıştı. Başlarda Prusya'da faaliyet gösteren Gestapo ilerleyen zamanda tüm Almanya'da faaliyet göstermeye başlamıştı. Bu kurum da Göring'in elini çok kuvvetlendiriyordu. Çünkü Göring Berlin'de olmasa da artık bütün liderleri takip edebiliyordu. Hatta hararetli tartışmalarda söyledikleri sözleri yüzlerine vurarak herkesi şaşırtıyordu. Bunu sağlayan da Gestapo'nun telefon ağını dinlemesiyle ve Göring'e bütün liderler hakkında rapor vermesiyle mümkün oluyordu. Ayrıca parti karşıtı kişilerin tutulacağı Almanya'daki ilk toplama kampı olan Dachau'da Hermann Göring'in fikriydi. S A'nın gitgide güçlenerek bir tehlike oluşturmaya başlaması Hitler kadar Hermann Göring'i de rahatsız etmekteydi. Özellikle S A'nın lideri Ernst Röhm parti için büyük bir tehlike olmaya başlıyordu. Liderler arasındaki popülerlik yarışında öne geçmek isteyen Hermann Göring, S A'yı bitirerek önemli bir rakibini saf dışı bırakmak istemişti ve Hitler'i devamlı olarak Ernst Röhm hakkında dolduruyordu. En büyük kozu ise Ernst Röhm'ün eşcinsel olmasıydı. Ayrıca bu grubun şiddet yanlısı olması büyük yatırımcıları tedirgin eden bir konuydu. Uzun Bıçaklar Gecesi olarak bilinen gecede Ernst Röhm tutuklandı ve sonrasında öldürüldü. Bu başarı sonrasında Hitler Hermann Göring'i Havacılık Bakanı olarak atadı. Almanya'nın hava kuvvetleri kurması yasaktı ve Göring bin dokuz yüz otuz dört yılında Alman sivil havacılık şirketi Lufthansa aracılığı ile Luftwaffe'yi gizlice kurdu ve gelişimini sağladı. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise Hitler tüm dünyaya Almanya'nın hava kuvvetlerinin olduğunu açıklamıştı. Bir yıl gibi bir sürede Göring'in Luftwaffe'yi donatması Hitler'i çok etkilemişti ve Göring'e bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasındaki ekonomi programını hazırlama yetkisini verdi. Göring para ile iyice haşır neşir olmaya başlayınca lükse olan düşkünlüğü de sınır tanımaz hale gelmişti.
Gösterişli üniformalar, değerli mücevherler içinde propaganda filmlerinde hep ön sıralarda olan Hermann Göring'i Alman halkı da çok seviyordu ve Alman yönetimi içindeki en popüler kişilerden biriydi. Birinci Dünya Savaşı'ndaki şöhretin kat kat fazlasını bu dönemde yakalamıştı ama büyük bir kilo problemi yaşamaya başlamıştı. Karen'in ölmesiyle büyük partilerin ev sahipliğini Magda Goebbels üstlenmişti ve Göring'in başka bir rakibi olan Joseph Goebbels bundan güç kazanıyordu. Hermann Göring de ünlü bir sahne sanatçısı olan Emmy Sonneborn'a ilgi duymaya başlamış ve bu ilişki halkın arasında ilgiyle takip edilmeye başlanmıştı. Bunun üzerine Hitler'in ısrarı ile etik açıdan doğru olması için de evlenmek zorunda kalmıştı. Böylece Göring büyük partilere yine ev sahipliği yapabilecekti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Kasım ayında tarihe Kristal Gece olarak geçmiş olan olayda Yahudi düşmanlığının Almanya'da gitgide artmasıyla Yahudi işyerlerine ve sinagoglara saldırılar düzenlendi. Hermann Göring ise bu olayı destekleyen bütün liderlere ateş püskürmüştü. Videomuzun başında belirttiğimiz üzere Hermann Göring'i yetiştiren vaftiz babası Yahudi asıllıydı ve Göring o dönemde diğer liderler gibi Yahudilerden nefret eden biri değildi. Hatta Yahudiler ile hiçbir sorunu yoktu ve şiddeti desteklemiyordu. Bunun yerine mafyavari hareketler bir kenara bırakılarak yasalar ile bunun sağlanmasından yanaydı. Çünkü şiddet ile Yahudilerin alt edilmesinden başka liderler ön plana çıkıyor, Göring ise güç kazanamıyordu. Bunu akıllıca hallederse Hitler'in gözüne daha çok girebilirdi. Yaptığı çalışma ile Almanya'daki Yahudilerin mallarına el koyulacak ve bu insanlar Almanya'dan gönderilecekti. Avrupa'da savaş başlayana kadar üç yüz bin Yahudi Almanya'dan gönderilmişti. Fakat savaş başlayınca Almanya'nın öncelikleri değişmişti ve göç meselesi rafa kaldırılmıştı. İşte o dönemde toplama kamplarının genişletilmesi için adımlar atılmaya başlandı. Göring Yahudiler ile bir sorunu yokken genel olarak oluşan nefret Göring'i de etkiledi ve en fanatik Yahudi karşıtlarından biri olmaya başlamıştı. Toplama kamplarının kurulmasında da ilk çalışmaları yapanlardan biri Hermann Göring'ti. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Avrupa'da savaş kazanları iyice kaynamaya başlamışken Adolf Hitler Hermann Göring'i Führer varisi yani yardımcı Führer ilan etti. Hermann Göring artık Almanya'nın iki numaralı adamıydı ama açık açık belli etmese de savaş yanlısı değildi. Bu düşüncesinde haklıymış diyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü Göring'in savaş istememesinin nedeni politik değil, tamamen maddi nedenlerden dolayıydı. İsveç'te fakirlik içinde geçen dönemlerden birden Almanya'nın iki numaralı adamı olmuştu ve hayal edemeyeceği kadar lüks bir hayat yaşamaya başlamıştı. Bu büyünün bozulmasını kesinlikle istemiyordu. Ama bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz günü Almanya Polonya'ya saldırdı ve Avrupa'da ikinci Dünya Savaşı başlamış oldu. Bu bölüme kadar baktığımızda Hermann Göring'in Almanya için pozitif katkı sağladığını söyleyebiliriz. Birinci videomuzda Hermann Göring'in çok belli etmese de savaşa karşı olduğunu, bunun nedeninin de politik değil maddi olarak çok iyi durumda olmasından kaynaklı olduğunu belirtmiştik. Ama Göring tabii ki Adolf Hitler'e karşı çıkacak bir delilik yapamazdı. Bu durumdan artılar kazanarak Hitler'in gözünde daha popüler olmaya çalışacaktı. Özellikle Luftwaffe İspanya İç Savaşı'nda çok başarılı bir şekilde sınavdan geçmişti. Hava kuvvetleri bir anda halkın gözdesi haline gelmiş, düzenlenen mitinglerde en çok ilgiyi uçaklar görmeye başlamıştı. Hava kuvvetlerinin hızlı bir şekilde donatılması ve İspanya İç Savaşı'ndaki başarılar üzerine Hermann Göring bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Generalfeldmarschall yani Mareşal rütbesi almıştı. Savaş öncesi Göring o kadar çok görevi birlikte yönetiyordu ki neredeyse devletin bütün idaresi Göring'deydi. Bu görevlerin başlıcalarını sayarsak silahlanma ve ekonomi sorumlusu, madencilik ve demir döküm şirketi baş yöneticisi, Orman Bakanlığı, Havacılık Bakanlığı ve en önemlisi yardımcı Führer görevi. Fakat Göring iş yükünden şikayet etmek yerine devamlı yeni görevlere talip olarak popülaritesini iyice arttırmaya çalışıyordu. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz günü Almanya Polonya'ya saldırdı ve Luftwaffe'nin de büyük başarısıyla Polonya kısa sürede teslim oldu. Hitler sevinçten havalara uçarken bu galibiyeti sahiplenmek ve gözde olmak isteyen yöneticilerin başında Hermann Göring geliyordu. bin dokuz yüz kırk yılında kuzey işgalleri başladığında Norveç ve Danimarka çok kısa sürede teslim oldular. Bundaki en büyük pay sahibi ise hava kuvvetlerine aitti. Danimarka işgalinde uçakların Danimarka semalarında bomba atmadan dolaşması bile Danimarka'nın teslim olmasına yetmişti. Norveç işgalinde ise Hermann Göring'in kurulmasında ön ayak olduğu ve Luftwaffe'nin elit birliklerinden olan Fallschirmjäger yani paraşütçü birliği çok büyük bir zafer kazanmıştı. Alman paraşütçüler Fransa saldırısı öncesinde de Belçika'nın giriş kapısı olan Eben Emael Kalesi'ni ise beş yüz kişiyle kendilerinden iki kat fazla hem de savunma pozisyonunda olan düşmanı etkisiz hale getirerek kazanmışlardı. Fransa'nın da çok hızlı bir şekilde düşmesi ve Luftwaffe'nin etkisi üzerine Hitler, Hermann Göring'i Reichsmarschall yani mareşal rütbesinin de bir üstü olan özel bir rütbe ile ödüllendirmişti. Hermann Göring tüm Alman askeri tarihinin artık en yüksek rütbeli askeriydi ve Alman askeri tarihinde bu rütbeyi alan başka bir asker yoktu. İşte. Ama Hermann Göring artık askerliği bir oyun olarak görmekteydi. Göring'in asıl amacı Adolf Hitler'den sonra Almanya'ya liderlik edecek konumunu sağlam tutmak üzerineydi. Burada Göring'in bahsedildiği videolara gelen yorumlardaki Meyer olayına değinmemiz gerekiyor tabii ki. Bu Meyer olayı müttefik yanlısı kaynaklar tarafından tamamen saptırılan bir hikayedir. İkinci Dünya Savaşı başlayıp Fransa ve Britanya Almanya'ya savaş ilan ettiğinde Göring bir konuşmasında Luftwaffe'nin gücünü vurgulamak için hiçbir düşman uçağı Ruhr bölgesine ulaşamaz demişti. Eğer bir tanesi ulaşırsa bana Meyer deyin sözlerini kullanmıştı. Almanya'nın Ruhr bölgesi Alman sanayisinin en önemli bölgelerinden biridir. Hatta Birinci Dünya Savaşı sonrası Almanya tazminatları ödeyemediğinde Fransa bu bölgeyi işgal edip Alman ekonomisini tamamen çökertmiştir. Göring burada biz eski Almanya değiliz, artık sizden korkmuyoruz mesajını vermektedir. Meyer ise Almanya'da çok kullanılan bir isimdir ve bunu başaramazsam sıradan biriyim demeye getirmektedir. Fakat müttefik yanlısı yayınlar alay konusu yapmak için bunu Berlin'e bir bomba düşerse bana Meyer deyin olarak aktarmaktadırlar. Bu şekilde hem Hermann Göring hem de Luftwaffe aşağılanmaya çalışılmaktadır. Tabii ki Fransa işgaline değinince bir parantezle Dunkirk olayını açmamız gerekiyor. Dunkirk'te sıkışan müttefik askerleri Alman ordusu çok yakınlarında olmasına rağmen gemiler ile Britanya'ya kaçmışlardı. Müttefik ordusunu neredeyse bitirecek son hamle Alman ordusu tarafından gelmemişti. Müttefik askerleri kaçarken Luftwaffe'nin yaptığı operasyonlar yetersiz kalmış, kara ordusu ise Hitler tarafından durdurulmuştu. Birinci videomuza gelen yorumlarda bütün suçun Göring'de olduğunu savunan arkadaşlarımız var. Fakat bu olaydaki hatalarda Göring'in de payı olmasına rağmen hatayı sadece Göring'e yüklemek büyük yanlışlık olur. Birazdan değineceğimiz üzere Göring özellikle Hitler'in gözüne girmek için tabiri caizse boyundan büyük işlere girmişti. Fakat Dunkirk'teki olayda böyle bir durum yoktur. Kara kuvvetleri ilerlerken Hitler durma emri vermiştir. İkmalin sorunlu hale gelmesi, ordunun yorulması ve ordunun batıya çark edecek olması bu konuda önemli etkenlerdir. Tabii ki bu etkenler ayrıca tartışılacak bir konudur. Operasyonel açıdan daha kolay bir şekilde halledilmesi için Hitler Göring'den bu işi hava kuvvetlerinin üstlenmesini istemiştir. İşte Göring'in hatası burada başlıyor. Hiçbir operasyonel hazırlığı olmadan bunu kabul etmiştir. Tabii başarılarına bir yenisini eklemek isteği de vardır ama zaten Alman ordusunun en başarılı olduğu bir dönemde Hitler'e bunu yapamam demek zaten imkansızdır. Bu konuda en büyük derslerden biri Erich von Manstein'ın Fransa işgaline karşı çıkmasıdır. Manstein başta iki cephede savaş olacağı için Fransa işgaline karşı çıkmış, sonrasında yaptığı plan ile Fransa hızlı bir şekilde düşmüştü. Bu durum Manstein ne kadar başarılı olsa da Hitler'in gözünden düşmesini sağlamıştı. Göring böyle bir karşı duruş sergileyecek konumda kesinlikle değildi. Birazdan değineceğimiz konularda Luftwaffe alt yönetiminden birçok kişi Göring ile aynı fikirde olmamış ve tepki göstermişlerdi. Ama bu konu Hitler'den gelen bir emirdi. Göring'in Dunkirk'teki en büyük hatası ise olayın ciddiyetinde olmaması ve Luftwaffe'nin başarıları nedeniyle tavan yapan egosudur. Operasyon ciddi hazırlıklar yapılmadan çantada keklik bir iş olarak görülmüştür. Göring operasyona yoğunlaşmaktan çok başarılarından sonra kendine ne gibi artılar katacak buna yoğunlaşmıştır. Operasyonda tam bir hava hakimiyeti gerekirken işin aceleye gelmesiyle düzensiz, karmaşa içinde bir operasyon olmuştur. Yani Dunkirk olayı aslında zafer sarhoşu üst yöneticiler ve ordu kademesinin bu olaya yeteri kadar ciddiyetle yaklaşmamalarından kaynaklanmıştır. Yani bu konuda tek hatalı Göring demek bence yanlıştır. Çünkü zincirleme birçok hatalar yapılmıştır. Almanya'nın yeni hedefi ise Britanya'ydı. Göring, Britanya işgalinde ön plana çıkan kişinin artık kaba tabirle sırtının yere gelmeyeceğini düşünmekteydi ve yaşanacak bu en büyük zaferin içinde muhakkak ön planda olmalıydı. Britanya işgali için öncelikli plan Britanya'nın güney kısmının bombalanması ve ardından Deniz Aslanı operasyonu ile Britanya'ya amfibik bir çıkarma yapılması üzerineydi. Fakat Hermann Göring büyük bir kibirle sadece hava kuvvetlerinin yapacağı bombalamalar ile Britanya'nın teslim olacağını savundu. Hitler Sovyetler Birliği'ne saldırmak için kararlıyken Göring'in bu sözü üzerine amfibik çıkarmadan vazgeçildi. Böylece ordu riske atılmayacaktı. Bu kararı alırken Göring'in elinde ağır bombardıman uçağı bile yoktu ve hafif ve orta sınıf bombardıman uçakları çok etkisiz kalmıştı. Britanya hava savaşları sonunda Almanya ağır bir yenilgi aldı. Ayrıca Luftwaffe büyük kayıplar verdi ve Göring artık Hitler'in gözünde eskisi kadar popüler değildi. Britanya Savaşı'ndan sonra yenilgiye ve arka plana düşmeye alışık olmayan Göring tekrar yoğun bir şekilde morfin kullanma alışkanlığına dönmüştü. Almanya'nın Doğu Seferi başladığında Luftwaffe yine fırtınalar estiriyordu ve Göring yine böbürlenmeye başlamıştı. Ta ki Stalingrad Savaşı'na kadar işleri iyi gitmiş, fakat kış gelip ikmal yolları kesildiğinde ordu bir çıkış yolu ararken Göring Britanya Savaşı'nı telafi edecek bir fırsat çıktığını düşünmüştü. Luftwaffe komutanlarına hiç danışmadan, envanter hakkında neredeyse hiç bilgisi olmadan ve operasyonel bir plan hazırlanmadan Stalingrad'a ikmali Luftwaffe'nin sağlayacağının garantisini Hitler'e vermişti. Aslında Hitler de bir çıkış yolu ararken bu sorumluluğu alacak kimseyi bulamamış, bu teklifi hemen kabul etmişti. Luftwaffe Stalingrad'a ikmal yapıyordu ama ihtiyaç olan malzemenin sadece onda biri askerlerin eline geçiyordu. Ayrıca yüzlerce uçak kaybedilmekteydi. Bu operasyon tam bir fiyaskoya dönüştü ve Stalingrad Muharebesi kaybedildi. Bu yenilgi sonrası Hitler aylarca Göring ile yan yana gelmemiş, hatta toplantılarda adının geçmesini bile istemiyordu. Göring'in ise morfine olan bağımlılığı iyice artmaya başlamış, Almanya'nın en popüler ikinci adamı iken birden görevlerine aktif olarak devam etse de pasif bir konuma gelmişti. bin dokuz dokuz yüz kırk iki yılında Albert Speer, Göring'in birçok görevini devraldı ve Hitler hava kuvvetlerini bizzat yönetmeye başlamıştı. Burada Hermann Göring Luftwaffe'de nasıl hatalar yaptığına hiç değinmedin diye düşünenler olabilir. Bu konuyu uzun bir şekilde incelediğimiz için bu videoda tekrar değinmiyoruz. Luftwaffe neden çöktü videomuzu izlemek isterseniz linkini sağ üst köşede bulabilirsiniz. Hermann Göring bütün olumsuzluklara rağmen hala Almanya'nın ikinci adamıydı ve lüks hayatının elinden kaymasını kesinlikle istemiyordu. Savaş kötü gittikçe ve morfinin etkisiyle Hitler'in sonunun geldiğini, müttefiklerle barış yapılırsa Almanya'nın yeni lideri olabileceği düşüncesine kapılmıştı. Küçük birkaç girişimde bulunsa da bir yandan da korkuyordu. Çünkü bu vatana ihanetti. Hitler'in gözüne girmek isteyen Rudolf Hess bunu denemişti ve vatan haini ilan edilmişti. Fakat müttefikler anlaşacakları en son kişilerden biri olarak Hermann Göring'i görüyorlardı. Daha savaş bitmeden oluşturulan listenin en başında Hitler'den sonra Göring yer almaktaydı. Ayrıca Göring Yahudilerin imhası konusunda önüne gelen emirlerin hepsine imza atmıştı. Hatta Yahudilerin toplu şekilde infaz edilmesinin resmi kaydı olan belgenin altında en yetkili isim olarak Hermann Göring'in imzası vardı. Olaya farklı bir bakış açısı getirirsek resmi belgelere dayanarak bir suçlama yapılırsa Adolf Hitler suçsuz, Hermann Göring ise gözü kapalı bir şekilde suçlu ilan edilirdi. Hermann Göring savaşın sonuna doğru iyice gözden düşmüştü ve hiçbir konuda fikir belirtemiyordu ve artık tamamen yönetimden el çektirilmişti. Göring de kendini lüks şekilde eğlenceye vurmuş, Asya isimli özel treniyle Almanya ve Fransa turu yapmaya başlamıştı. Ama Almanya'da halktan fedakarlıklar yapılması istenirken Göring'in bu lüks yaşamı Hitler'i sinir etmeye başlamıştı. Ayrıca bu turunda Göring Fransız müzelerine gidip değerli tablolara, heykellere, yani değerli bütün sanat eserlerine el koymaya başlamıştı. bin dokuz yüz kırk beş yılına gelindiğinde müttefikler Berlin kapılarına dayanmıştı ve Göring bu hengameden ilk kaçan üst yetkililerden biriydi. Berlin'in her an düşmek üzere olduğu bilgisini aldığında ise yirmi dört saat içinde cevap gelmemesi durumunda yönetimi ele alacağını belirten bir mesaj yolladı. Hitler buna çok sinirlendi. Göring'i vatan haini ilan etti ve bütün görevlerinden alındığını hükümete bildirdi. Bütün askeri birimlere de Göring'in görüldüğü yerde vurulması emri verilmişti. Berlin düştü ve Almanya teslim olmuştu. Göring ise kaçak bir şekilde yaşıyordu. Ama ilk zamanlarda hala birçok Alman birliği teslim olmayı reddetmiş, kendi direnişlerine devam ederken Göring bu birliklerden birinin yol çevirmesine takılmıştı. Göring'i alıkoymak isteyen gruba karşı şans eseri bölgede bulunan Luftwaffe'ye bağlı birlikler karşı koymuş ve Göring zor da olsa kaçabilmişti.
Hitler ölmüştü ve müttefikler ile pazarlık yapacak biri gerekiyordu. Almanya'nın ikinci adamı olarak Göring her gün korku yaşamak yerine müttefiklerle anlaşacağını düşündü ve müttefiklere teslim oldu. Teslim olduğu ilk günler cazibesini kullanarak teslim olduğu birlik içinde eğlenceli günler geçiren, hatta müttefik gazetecilere röportajlar veren biri haline gelmişti. Ama sonunda savaş suçları için kurulacak mahkemeye çıkartılmak üzere Nürnberg'e getirildi ve bütün mal varlığına el koyuldu. Mahkeme sırasında çok rahat tavırlar içinde olan Göring, sorulan sorulara verdiği akıllıca cevaplar ile mahkemeyi kendi şovuna dönüştürüyordu. Hatta ilk kez savcı karşısına çıktığında Amerikalı savcıyı tamamen etkisiz bırakarak ifade vermeyi bütün mahkemeyi şaşırtan bir şova dönüştürmüş ve bütün sanıkların alkışları içinde oturum sona ermişti. Bu durumu gözlemleyen müttefikler Hermann Göring'i diğer sanıklardan ayrı tutmaya karar verdiler. Çünkü Göring her olayda diğerlerini ikna etmeye zorluyordu ve devamlı olarak sanıklar Hitler'i öven konuşmalar yapıyorlardı. Göring her oturumda siyah gözlüklerini takarak umursamaz bir görüntü içinde mahkemeyi dinliyordu. Kendine söz sırası geldiğinde ise bütün imzaladığı belgelerin suçlar içerdiğini devamlı olarak reddediyor ve pişman olmadığını söylüyordu. Mahkeme sonuçlandı ve Göring bir numaralı suçlu olarak idam edilecekti. İdamından önce kendisinden sorumlu subaydan özel kutusunu istedi ve içinde saklı olan siyanürü içerek intihar etti. İntihar etmesine rağmen asılarak idam edilen diğer kişilerin yanında sergilendi. Sonrasında ise cesedi yakılarak külleri Isar Nehri'ne bırakıldı. Hermann Göring Almanya'ya yararlı mı olmuştur, zararlı mı günümüzde hala tartışılan bir konudur. Günümüzde sevenleri de vardır, savaşın kaybedilmesini Göring'e mal edenler de vardır. Burada kararı sizlere bırakıyorum. Bu iki videoluk serimizde Hermann Göring'in hayatını incelemeye çalıştık. Tekrar hatırlatmak isterim ki Göring deyince akla hemen Luftwaffe gelmektedir. Ama o konuyla ilgili geniş bir videomuz olduğu için o bölümlere fazlaca değinmedik. Zaman zaman bu tip liderleri incelediğimiz özel konularımız da devam edecektir. Bu tür tarihi konulara ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşçakalın.